Sevgili arkadaşlar merhabalar. Çok taze bir soruyla karşınızdayım. 2020 TYT sorusu. Çok güzel bir yaş problemi sorusu arkadaşlar. Bir botanik bahçesine 2015 yılında her biri 7 yaşında olan bir grup öğrenci, 2020 yılında ise her biri 10 yaşında olan başka bir grup öğrenci geziye gitmiştir. Gruplara bahçeyi gezdiren görevli bahçedeki aynı tarihi ağaç için iki gruba da bu ağacın yaşı hepinizin yaşlarının toplamına eşittir demiştir. Bu iki gruptan ilk gruptaki öğrenci sayısı ikinci gruptaki öğrenci sayısından 10 fazla olduğuna göre 2020 yılında bu ağaç kaç yaşındadır diye sormuş arkadaşlar. Evet, hakikaten son yıllarda sordukları en güzel yaş problemi sorularından bir tanesi. Arkadaşlar şimdi burada bakın ne demiş bize? İlk gruptaki öğrenci sayısı ikinci gruptaki öğrenci sayısından 10 fazla demiş. O zaman arkadaşlar birinci gruptaki öğrenci sayısına ve ikinci gruptaki öğrenci sayısına biz birer değer ataması yapalım. İkinci grupta x kişi olsa birinci grupta bu durumda ne olacaktır? Bundan 10 fazla olduğuna göre x artı 10 olacaktır değil mi? Şimdi bakınız o zaman 2015 yılı için konuşuyorum. 2015 yılında her biri 7 yaşında olan x artı 10 tane öğrenci gezmiş burayı. Demek ki bu öğrencilerin yaşlarının toplamı 7 çarpı x artı 10'dur. Dolayısıyla ağacın yaşı da bu demektir değil mi arkadaşlar? Peki 2020 yılı için gezen grupta kaç kişi var? X kişi var. Bunların da her biri 10 yaşında olduğuna göre arkadaşlar o zaman bu çocukların yaşlarının toplamı 10x'tir. Burada ağacın yaşının da ben yine 10x olduğunu söyleyebilirim değil mi? Şimdi bu durumda ağacın yaşı 2015'ten 2020'ye kadar 5 artacağına göre arkadaşlar o zaman denklemi şöyle olacaktır bakın. 7 çarpı x artı 10'un üzerine 5 topladığımızda biz 10x'i bulmalıyız. Buradan arkadaşlar 7x artı 75 eşittir 10x buluruz. 7x'i bu tarafa atarsanız 3x eşittir 75 ve x eşittir 25 buluruz bakın. Peki bize neyi soruyordu? 2020 yılında ağacın yaşını soruyordu. Arkadaşlar 2020 yılında ağacın yaşı bu değil miydi? 10x değil miydi? Dolayısıyla 25'i 10 ile çarparsanız sorumuzun cevabını 250 bulursunuz arkadaşlar. Evet, bir başka soruda görüşmek üzere arkadaşlar.